Arkadaşlar bu akşam da Salih'le beraberiz. Gördüğünüz gibi Salih akşam yemeğini yiye. Ne haber Salih? Anam ne yedin? Kulakların yerin senin. Salih sonradan geldi sofraya.
Sarı hali. Yapmayın.
Yakup evde de çıkartmıyor bu şapkasını.
Şapkası daha sen şapkayı çıkart lan bize kafandan.
Bak ha, tamam.
Ha saçlarını düzelt güzelce.
Sen boş ver.
Güzel.
Tamam tamam.
Güzel oğlum güzel.
Yakışıklı adam ya, değil mi?
Yakışıklı ya.
İyi oğlum, yıkanı doyur. Heh.
Yok oğlum ye. Yok oğlum karnım doyur. <laughs>
Arkadaşlar Salih'in civcivleri var. Onları da çekeceğim sizlere. Yakup sen Salih'in civcivlerini gördün mü?
Salih pazara gidiyor tavuk alıyor, ceviz alıyor zaten.
Şey, ee, beş tane beş tane civcisi var Salih'in.
Koydum. Şuna sana.
Onun anası yok Yakup. Onu anam büyüttü öyle.
Afiyet olsun abi.
Sağ ol koçum, sağ ol.
Fırı fırın müsaade.
Hani turuncular nerede abi?
Şey şurada.
Ha? Bu kalsın abi. Bu gitmesin bir yere ya.
Salih ne ettin bakalım, anladı be. Bak takipçilerimiz hep merak ediyor seni. Salih nerede adamımız bizim diyelim. O yüzden o yüzden dedim bugün akşam Salih'i şöyle birkaç dakika çekeyim yemek yiyeken.
Pış pış.
Koydun mu tavukların neyi? Dur, kim geldi? Dur. Küçük kedi geldi.